Son kontrolün de böylece bitmiş oldu. Artık gelmene gerek yok. Tabii yolun düşerse beklerim her zaman.
Her şey için çok teşekkürler hocam.
Rica ederim. Ne demek? İyi bak bu oğlana.
Bakarım, merak etmeyin. Elinize sağlık.
Güle güle. Kendinize dikkat edin.
Sağ olun. Dikkat et demesi kolay. 30 santim yanında bomba patladı. Neyse geçti bitti. Sen de az kahrımı çekmedin ha.
Aşk olsun. Sevgilin değil miyim ben? İyi günde kötü günde demişler değil mi?
Demişler mi?
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapacağız? Merkeze gitmiyor muyuz?
Şimdi derken şu anı kastetmedim canım. Bundan sonra ne yapıyoruz?
Anlamıyorum Hande, ne diyorsun?
Ya diyorum ki yani artık iyileştin, göreve döndün, her şey yoluna girdi. Yarım bıraktığın işleri tamamlayabilirsin artık değil mi?
Yarım bıraktığım iş mi? Hangi iş o ya? Handeciğim neyi tamamlayacağım anlamadım gerçekten. Ne? Ha? Ne?
Ya tamam boş ver, sonra konuşuruz. Hadi çıkalım şuradan.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi ya? Anlamadım ki.
Asaf sandığımızdan daha tehlikeli bir adam. Güya tedavi için yatmış ama hiç keyfini bozmuyor.
Tedavi demişken sen nasılsın?
İyiyim baba, ayık geziyorum öyle, merak etme. Yani madem konu açıldı, yani benden yana bir şüphesi olan rahat olsun arkadaşlar. Tamam, bir şeyler oldu ama bitti. Yani merak etmeyin, daha kafayı yemedim. Ona daha birkaç yıl var.
Oh be, içimizi rahatlattın valla.
Sensiz bir şeye benzemiyordu buralar ya.
Bu görev de iyi gelmiştir sana usta. Yat yat sıkılmışsındır.
Sorma sorma.
Hı hı.
Sorma. Neyse konu dağılmasın. He, Asaf diyorduk. Herif büyük yalancı. Yani ne onun ne avukatının hiçbir sözüne inanmayın.
Cinayet gecesi Asaf'ın burada olduğuna dair dosya.
Hı hı. Yani cinayet gecesinde Asaf buradaydı.
Elbette. İlaç saatleri, doktor raporları, her şekilde bunu doğrulatabilirsin. Uyuşturucu ve alkol tedavisi görüyor burada.
Tedavi falan yalan. Her istediğini yapıyor. Hiç kimse de herife bir dur bir çüş demiyor yani. Başhekim bağlamış. Koca doktor bunun karşısında el pençe divan duruyor ya. Artık kaç para aldıysa hiçbir şeyde karışmıyor.
Bir aydır orada yattığını söylemişlerdi.
Aman sallamasın ya. Bak daha dün ne oldu anlatayım.
Hadi lan sallanmayın. Düşürme sakın. Bak bir yeri çizilirse ben de sizi çizerim.
Böyle dev ekran televizyon, özel yastıklar, kahve makinesi. Yani böyle kliniğe değil tatile gelmiş. Hadi onu anladık tamam. Bir ay sonra mı aklına geldi bunları odaya taşımak? En fazla 2 gündür yatıyor orada ya. Güya uyuşturucudan arınacakmış da bilmem bilmem ne. Kolpa dümen yani. Koli koli içki taşıdılar ya. Gözümle gördüm. Tedaviyi geçtim. Adam alem yapıyor orada ya.
Şüphelenmekte haklıymışız. Bu adam parasına güveniyor. Ama fazla güveniyor. Şu Asaf'la bir an önce samimiyet kurman lazım. Geceleri nereye gidiyor? Ortamı, mekanı neresi? Kimle iş tutuyor? Çok sağlam bir dosya lazım bize. Bu herifi elimizden kaçırmayalım yani.
Yani kaçırmayız da. Siz yani güvenin tabii biz bana tabii. Şimdi tabii hani...
Bu ne?
Oyun konsolu. Televizyona takıp oynarsın işte, vakit geçer.
Çocuk muyum kızım ben? Müge. Bak çok sıkıldım ben.
Anladım Asaf. Dördüncü söyleyişin.
Ya sen benim avukatım değil misin? Bir sürü para ödüyorum sana. Başka bir yol bulamadın mı?
Sen olayın ciddiyetini kavrayamadın hala. Parti için tekneye attığın kız şimdi mezarda yatıyor. Benim burada seni korumak için canım çıkıyor. Ama beyimizin canı sıkılıyor. Daha 2 gün oldu yatalı, biraz sabret ya.
Tamam da ne kadar sabredeceğiz? Bana bir şey söyle. Bu belirsizlik benim canımı sıkıyor.
Bu iş bir yerde unutulacak. Delil bulamayacaklar. Dosyayı kaldıracaklar. Sen de o zaman rahat edeceksin.
Bu sözünü tutsan iyi edersin. İpleri sana bıraktım. Beni mahcup etme.
Hazır kliniktesin. Bari şu kötü alışkanlıklarını bırak.
Boş konuşma. İşine bak. Çocuklara da söyle gece yarısı gelip beni alsınlar. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Ağrınsızın yok değil mi?
Yok be oğlum ya. Sorup durma, iyileştik işte.
Eda, yemeğe çıkıyor muyuz?
Ha, geldim canım.
Ya ben de acıktım. Nerede yiyoruz?
Biz ikimiz çıkıyoruz bugün. Siz kendiniz takılıyorsunuz, tamam?
Hayrola, niye ayrı takılıyoruz?
Canımız öyle istedi. Hadi Eda.
Allah Allah.
Görüşürüz.
Yürü.
Ne oluyor lan bunlara?
Oğlum ben de anlamadım ki.
Hande daha hastanede trip atmaya başladı.
Trip mi? Ne dedi ki?
Artık iyileştin, ne yapacaksan yap falan filan gibi şeyler dedi. Bir derdi var ama ne?
Tamam anladım ben. Sana bir sır vereyim mi? Evlilik teklif edecekti sana. Mesut abilerden gaza geldi. Ama ciddi yani, öylesine değil. Yüzük falan bakacaktık maaş yatınca.
Ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Benden duymadım. Bak şimdi kalkacak, sonra papaz etme biz birbirimizle. Oğlum sen yoğun bakımındaydın. Duygusal bir anımda ağzımdan çıktı kardeşim.
Ay, <clears throat> ay ağzın kopsun be. Oğlum kız yüzük bekliyor tabii. İşin sürpriz de kaçtı. Eyvallah kardeşim ya, eyvallah.
Lan tamam üzülme. Hallederiz ya.